Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Galatasaray'ın transfer gündemindeki en önemli konu hepinizin malumu Mauro Icardi. Arjantinli golcü bence transfer edilmesi durumunda harika işler yapabilir. Her takımda başarılı olabilecek bir oyuncu. Bakmayın siz işte Gallier yeni teknik direktör ve yeni futbol direktörü Luis Campos Paris Saint-Germain'de yaptıkları düzenlemeyle onu kadro dışı bırakıyorlar. Yani geniş kadroda düşünmüyorlar ve satışına onay veriyorlar. Ama Mauro Icardi'nin değerinden bir şey kaybettirmiyor bu tutum. Bence Mauro Icardi çok değerli. Dünyanın en iyi golcülerinden bir tanesi şu anda. Ve eğer Galatasaray transferi gerçekleşirse gerçekten Galatasaray'a büyük artı değer kazandırır. Ama kolay mı? Çok zor bence. Çünkü 8 milyon euro net artı bonuslarla birlikte 10 milyon euroya yakın bir geliri var. Yıllık elde ettiği kazançtan bahsediyorum sizlere. Bunu karşılayabilmek kolay değil elbette ki. Ama Galatasaray'ın bazı avantajları da var. Çünkü Galatasaray ve diğer Türk takımları için transfer bir hafta daha sürüyor. Avrupa'da ay sonu itibariyle kapanırken Türkiye'de 8 Eylül'e kadar transfer devam edecek. Eğer Mauro Icardi istediği teklifi özellikle de İtalya pazarında bulamazsa, ki bazı takımlar onunla ilgileniyorlar, onun transferiyle ilgileniyorlar. Mesela Juventus'tan bahsedildi ama duyduğum kadarıyla Juventus Milik'i aldı. Hem de kiralık olarak aldı Marsilya'dan son dakikada. Bazı takımlar İtalya'dan onunla ilgileniyorlar çünkü Inter dönemi çok parlaktı. Ama somut bir teklif yok şu anda. Sevgilisi ve menajerliğini üstlenen Wanda Nara'ya gelmiş somut bir teklif yok. Bu bir avantaj. Eğer ay sonuna kadar bekledikleri teklifi bulamazlarsa Paris Saint-Germain her halükarda onu göndermek istiyor. Bu defa transfer pazarının açık olduğu ülkede Galatasaray'a bu futbolcuyu Galatasaray'ın istediği koşullarda verme ihtimali var. Dolayısıyla ben 1 Eylül'den itibaren bu transferin çok daha realistik bir biçimde Galatasaray'ın gündeminde, gerçekçi bir biçimde Galatasaray'ın gündeminde olacağını düşünüyorum. Eğer ay sonuna kadar bir başka ülkeden istedikleri teklifi bulamazlarsa Galatasaray'a evet demek zorunda kalacaklar ki Galatasaray maksimum 4 milyon euro ya da işte 4 milyon euronun biraz üzerinde bir parayla maaşının geri kalan kısmında Paris Saint-Germain'in ödemesi şartıyla bu transferi gerçekleştirebilir. En azından bir sezon oynatması bile Galatasaray'a artı değer, forma satışı vesaire açısından büyük bir kazanım getirecektir. Çünkü o bir Falcao değil. Falcao açısından Falcao'yu iki oyuncuyu tartıya koyup o iyidir bu kötüdür demiyorum ama Falcao problemlerle geldi ama Mauro Icardi'nin özel hayatı dışında ki bence o özel hayatındaki dedikodular da problem teşkil etmiyor. Herhangi bir fiziksel problemi, sorunu yok. Dolayısıyla Mauro Icardi geldiği anda uyum sağlayabilecek, başarı elde edebilecek, başarı sağlayabilecek bir futbolcu. Ben transferinin mümkün olduğunu ama şu günün koşullarında zor gözüktüğünü düşünüyorum. Mümkün olması 1 Eylül'den sonraya kalırsa transferi söz konusu. 1 Eylül'den önce Ay sonuna kadar Galatasaray'ın şansının çok yüksek olduğu kanaatinde değilim. Bakalım gelişmeler bizi neyi gösterecek? Bunu hep birlikte göreceğiz. Belotti için çok daha az ihtimallerden bahsedebiliriz. Çünkü oyuncunun fikri net. İtalya'da kalmak istiyor. Roma bu transferi büyük bir ihtimalle sonuçlandıracak. Dolayısıyla Belotti konusunda çok fazla fikir yürütmeye gerek yok. Bunun dışında Galatasaray stoper de alacak. Fenerbahçe'de önerilen Fluminense takımındaki 26 yaşındaki Nino Galatasaray'ın transfer gündemindeki futbolculardan bir tanesi. Önceki videolarımda söylemiştim. Nino için teknik heyet tam rapor verdi, olumlu rapor verdi. Yani alınması yönünde tam referans verdi daha doğru bir ifadeyle. Aynı şekilde AZ Alkmaar'da oynayan Yunan stoper Pantelis için de olumlu bir raporu var Okan Buruk heyetinin, Okan Buruk ve ekibinin. Dolayısıyla Pantelis ve Nino Galatasaray'ın transfer etmeyi planladığı stoperlerden bir tanesi. Eğer Victor Nelson transfer olursa Wolverhampton'ın onun transfer gündemine aldığından bahsediliyor. Bazı İtalyan takımları da transferine talip olmuştu. Bu defa ikisini transfer edebilir Galatasaray. Çünkü Wolverhampton'da Victor Nelson için 10 milyon eurodan daha fazla ödeme gücüne sahip bir takım. İngiltere'de takımlar biliyorsunuz çok ama çok önemli bir gelir elde ediyorlar sezon başı itibariyle. Onun gidişine bağlı olarak Nino ve Pantelis transferlerinin Galatasaray'a mümkün olduğunu düşünüyorum. Sol bek için Galatasaray'ın <clears throat> 3 tane alternatifi var. Bunları bir sıraya koydu Galatasaray. Birinci sırada Galatasaray Milan'daki Toure'yi düşünüyor. Toure'nin Galatasaray'ın teklifini reddettiğinden bahsediliyor ama Theo Hernandez'in arkasında kaldığı için süre alamıyor. Geçen sezon çok az maç oynadı. Fransız Senegal asıllı ama onun oynamaya ihtiyacı var. Galatasaray onun için iyi bir seçenek. Oyunun defansif yönünde daha çok var olan bir futbolcu ama ben Van Aanholt'tan çok daha faydalı olabileceği kanaatindeyim. Çünkü üretken bir futbolcu. Topa hakim, topu doğru kullanıyor. Bu çok önemli. Van Aanholt'ta olmayan bir şey bu ve en büyük sorun da bu. Birinci sırada Toure var Milan'dan. Kiralık transferine talip olmuştu Galatasaray. Sonrasında 4,5 milyon euro istedi Milan bütün hakları için. Bakalım ikna edilebilecek mi? İkinci sırada dün söylemiştim bir İspanyol sol bek var. Mainz takımında oynuyor. Mainz 05'te Espanyol altyapısından yetişti. Katalunya bölgesi oyuncularından bir tanesi. Aarón Martín. Aarón Martin'in transferi de Galatasaray için geçerli. Çünkü Okan Buruk ve ekibi yine bu futbolcu için de olumlu rapor verdi. İkinci sırada Martin var. Mainz'deki İspanyol sol bek ve üçüncü sırada daha önce Fenerbahçe'nin de gündemine gelen Giuseppe Pezzella var. Onun da transferine Galatasaraylı yetkililer, futbolu yöneten isimler mesafeli yaklaşıyorlar. Çünkü Seri B'den oyuncu aldığı eleştirisine maruz kalırız diye korkuyorlar. Böyle bir kaygı taşıyorlar. Belli ölçülerde doğru olabilir ama Seri B'den almış olmanız bir şey fark ettirmez.
Lig 2'den de alabilirsiniz, La Liga 2'den de, yeter ki oyuncunun bir potansiyeli olsun. Oyuncunun mevcut sistem takım içerisinde üstlenebileceği rol ve bu rolü yerine getirebilecek pratiği olsun ki Atalanta'da Gasperini yönetiminde bence başarılı işler yaptı bu futbolcu Pezzella. Bütün haklarının Parma'da olması onu bir ikincilik futbolcusu olarak görmemizi sağlamaz. Pezzella da bu nedenle üçüncü alternatif olarak gösterilmiş. Koşullarında uygun olduğunu düşünüyorum. Parma 3 milyon euro istiyor bütün haklar için. Oyuncu da 1.2 milyon euro garanti para istiyor ve tabii uzun dönemde bir sözleşme talep edecektir. Galatasaray bu 3 sol bek üzerine çalışıyor ve Galatasaray'da Ömer Bayram muhtemelen Giresunspor kendisini istiyor olmasına rağmen tercihini birincilik takımı Eyüpspor'dan yana kullanacak. Eyüpspor Başkanı da Galatasaray Kongre üyesi ve Galatasaraylı oyuncuları alıyor biliyorsunuz. Oğulcan'ın da takımdan ayrılacağını, ayrılma ihtimalinin yüksek olduğunu biliyoruz. Bu çerçevede Galatasaray giden yerlerin yerine yerli transferler de yapabilir. Onların başında da Kaan Ayhan geliyor. Kaan Ayhan Galatasaray'ın düşündüğü stoperlerden bir tanesi. Sassuolo biliyorsunuz 5 milyon euro istemişti. Ama bu rakamı ne kadar aşağıya çekip bu transferi Ağustos ayı bitmeden gerçekleştirirse Galatasaray o kadar iyi olur. Çünkü Ağustos bittikten sonra İtalya transfer kapandıktan sonra Sassuolo tok satıcı rolünde ve biz onu verdiğimizde yerine herhangi bir oyuncu koyamayacağız. Dolayısıyla satmıyoruz da diyebilir. Böyle bir olasılık var. Ki bu kısa süre içerisinde Kaan Ayhan'ı satsalar bile yerine bir istedikleri nitelikte bir stoper alamayacakları gerçeği de var. Ama ona rağmen bu politikayı yürütüp Ağustos'tan önce satmaya çalışacaklardır. Bu noktada da Galatasaray'ın dikkatli olması lazım. Tabii kanatlarda oynayabilecek bir hücum oyuncusu arayışı da var Galatasaray'ın. Özellikle sol taraf için bu geçerli. Sanırım o yüzden Nwakaeme'nin ismi çok sık Galatasaray'ın gündemine getirilmişti. Bu dedikodulara maruz kalmıştı. Galatasaray veya işte birkaç tane birden fazla Türk aracı onu Galatasaray'a önermiş. Ama sağda ya da solda oynayabilecek hücuma yönelik bir oyuncu ihtiyacı çerçevesinde Cengiz Ünder'in de Galatasaray'ın gündemine geldiğinden bahsediliyor. Fakat Cengiz Ünder'in tercihi İtalya'da oynamaktan yana Marsilya'dan muhtemelen ayrılacak ve İtalya'ya dönecek. İtalya'da bir takıma transfer olacak. Ben öyle görüyorum ama Kaan Ayhan transferinin Galatasaray için mümkün olduğunu, olması durumunda da Galatasaray'ı pek çok mevkide taşıyabileceğini düşünüyorum. Son derece faydalı bir transfer. Şimdi Maximiliano Gómez transfer için Valencia kiralık çıkışa izin veriyor. Maximiliano Gómez için en başta 15 milyon euro sözleşme fesih bedeli istemişlerdi. Sonra 12'ye düştüler. Şimdi 7-8 milyon euro peşin paraya, ayrıca bonuslarla birlikte 10 milyon euroya çıkabilecek bir ücrete razılar. Ama bunun da gelmeyeceğini ve transfer döneminin artık sonuna geldikleri için Cavani anlaştıkları, prensipte anlaştıkları Cavani transferini tescil ettirebilmek için bir şekilde Maximiliano Gomez'i çıkarmak zorunda Valencia kulübü.
O bakımdan kiralık ve satın alma opsiyonu, zorunlu satın alma opsiyonuyla bu futbolcunun çıkışına izin veriyor. Bu noktada Fenerbahçe satın alma opsiyonunun zorunlu olmasını değil de bir satın alma opsiyonu olmasını ama bunun zorunluluk arz etmemesi koşuluyla oyuncunun kiralık transferi için yarın bir görüşme yapacak Valencia ile. Öğrendiğim bilgi bu şekilde. Elbette ki Cavani transferini onu sattıktan sonra ya da kiralık transferini sağladıktan sonra Valencia tescil ettirebilecek ama olmama ihtimali de var. Olmama ihtimaline karşı Cavani'nin Arap kulüplerine gidebileceği söyleniyor ama Türkiye'ye dönme ihtimali de var. Çünkü Nice'ten teklif almıştı ama La Liga'da oynama hayali var. La Liga'da oynama hayalini gerçekleştiremezse bambaşka bir maceraya da atılabilir. Çok ilginç bir bilgi, dünkü videomda da söylemiştim. Luis Suarez ülkesi Uruguay'a gitti, Nacional'de oynuyor ama orada onun elini rahatlatabilecek çıkış maddeleri varmış. Buradan Avrupa'dan ya da Arap ülkelerinden çok büyük teklifler gelirse orada bırakıp takımsız kalmamak adına, bu dönemi boş geçirmemek adına gitti oraya. Hemen henüz imza attığı takımını bırakıp Avrupa'ya transfer olabilir. Luis Suarez'le de ilgili böyle bir gelişme var. Biliyorsunuz Beşiktaş ve Fenerbahçe onun transferiyle ilgilenmişti. Luis Suarez de bence en az bir sezon sağlam iş yapabilecek futbolculardan bir tanesi. Mousa Dembele Lyon'dan ayrılacak. Lacazette'in Lyon'a transferinden sonra, dönüşünden sonra Mousa Dembele papucunun tam anlamıyla dama atıldığını düşünüyor. Bir sene daha sözleşmesi var. Lyon yönetimi güya onun sözleşmesini uzatıp kiralık olarak vermek istiyormuş. Yani uzun erimde ondan vazgeçmek istemiyor ama Dembele artık Lyon defterini kapatmak istiyor. Dembele istikrar sorunu yaşayan, süreklilik açısından problemleri olan bir futbolcu. Ama iyi bir golcü, özellikleri olan bir golcü. Galatasaray adına düşünülüyor mu bilmiyorum ama Fransız basının Dembele'nin Galatasaray'ın gündeminde olduğuna dair haberleri var. Aynı şekilde Bordeaux'dan ayrılan Amadou Traore'nin de genç kanat oyuncusunun da Galatasaray'ın gündeminde olduğunu iddia ediyor Fransız basını. Ben bu futbolcunun Galatasaray'ın gündeminde olduğunu düşünmüyorum. Önerilmiş olabilir Galatasaray'a ama Galatasaray'da gelip direkt oynayabilecek bir oyuncu değil. En azından mevcut yerli kanat oyuncularını kesebilecek nitelikte bir oyuncu değil. Direkt oynatamayacağım bir yabancı futbolcu transferinde gerekli görmüyor gördüğüm kadarıyla Galatasaraylı yetkililer ve teknik heyet. Sadece önerilen bir oyuncu olarak Galatasaray'ın gündemine gelmiş. Reguilón, Tottenham'da oynayan futbolcunun da yine sol bek alternatiflerinden bir tanesi olduğundan bahsedildi ama ben Reguilón transferi konusunda Galatasaray'ın çok istekli olmadığı kanaatindeyim. Bir kez daha söylüyorum, sol bek için 3 tane isim var. Öncelik Traore'de, ikinci sırada Aarón Martín var, İspanyol futbolcu Mainz'daki ve Pezzella Parma'da oynuyor İtalya'da. Bugün itibariyle sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Yeni gelişmelerle gün içerisinde ya da yarın tekrar bir araya geleceğiz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim verdiğiniz destekten ötürü. Şimdilik veda ediyorum. Hoşça kalın.